Kuraklık su kıtlığını, su kıtlığı tarımsal kıtlığı, tarımsal kıtlık da ekonomik kıtlığı getiriyor ve bu nedenle birbirimize saldırıyoruz. Yani bir yaşam alanlarımıza saldırıyoruz.
Mutlaka mevzuatlarda eksiklikler vardır ama paydaşların etkin bir şekilde koordinasyonu sağlayarak süreç içinde yer alması, farkındalığın arttırılması. Bu maksatla bu tür toplantıların önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben tasarruf kelimesini artık bıraktım. Hep şunu söylüyorum, israf etmeyelim. Vatandaşlarımızdan tasarruf beklemiyoruz, israf etmemeyi bekliyoruz.
Su ve doğal kaynaklar temelde kendi döngüleriyle var olurlarken kentsel yaşam bu döngüyle ne kadar uyum içerisindeyse insanoğlunun da ancak o kadar gelecek şansı olabileceğinin farkındayız.
Küresel iklim değişikliği, Covid-19 ya da kitlesel göçler gibi hepsi su üzerinde öngörülerimizin ötesinde bir baskı yaratıyor. Bu nedenle Çevre ve Sıfır Atık Çalışma Grubu olarak Suya Saygı Buluşmaları dizisini oluşturmak istedik. Amacımız suya bakış açımızı değiştirmek ve artık suya saygı duyacak aşamaya geçebilmek.
Doğayı anlamaktan uzaklaştık ve doğaya karşı, suya karşı saygımızı kaybettik. Her şeyin kullanma hakkımız olduğunu ve sonuna kadar kullanabileceğimiz gafletine kapıldık. Yaşadıklarımız bunun sonucu.
Proje sahamız Polatlı Tarım İşletmesi Müdürlüğü'ne bağlı bir alan. Bu alan maalesef yıllık yağış ortalaması 360 mm olan, üzerinde vejetasyon olmayan çok fazla taşlık araziden oluşan bir alan. Arazimizde kurak ve yarı kurak alanlarda rüzgar erozyonu önleyici şeritlerin tesis edilmesi, mera alanlarında biyokütlenin artırılmasına yönelik bitkilendirme çalışması yapıyoruz.
Yağmur suyu yönetimi üzerine, özellikle de kentsel yağmur suyu yönetimi ve tabii ki bunun biraz daha geleneksel yolla değil de birazcık daha doğal, doğaya uyumlu, ekolojik diyebileceğimiz çözüm önerileriyle nasıl çözülür?